Hiç kendini kaybolmuş hissettin mi? Bir işe odaklanamıyor, her bildirimde dikkatin dağılıyor mu? Evet. Bu senin suçun değil, beyninin dopaminle olan ilişkisi. Dopamin sadece zevk hormonu değil. Aslında bizi tekrar harekete geçiren, alışkanlıklarımızı belirleyen bir sistem. Yani dopamin sadece haz vermez, bizi yönlendirir. Peki sorun ne? Bugün dopaminin doğal dengesini bozduk. Sosyal medya, oyunlar, bildirimler, fast food. Beynimiz sürekli ödül istiyor ama gerçek tatmini unuttu. Bir bildirim sesi, bir kırmızı kalp. Birisi fotoğrafını beğendi. Hepsi mini mutluluklar ama kalıcı değil. Uzun vadede bizi daha az odaklı, daha az mutlu hale getiriyor. Gerçek mutluluk gecikmeli tatmindedir. Bir hedefe aylarca çalışmak, bir dili öğrenmek, vücudunu dönüştürmek. Zor olan ama sonunda tat veren şeylerdir bunlar. Dopamin detoksu diye bir şey yok. Çünkü dopamin zehir değil. Ama dopamin orucu yapabilirsin, yani beynini yeniden kalibre etmek. 2 hafta boyunca sosyal medyadan uzak dur, fast food yeme, yürüyüşe çık, kitap oku, gerçek insanlarla vakit geçir. Bu süreç sıkıcı olacak. Evet, ama işte o sıkıntı beyninin yeniden dengeye gelme sürecidir. 2 hafta sonra ne olacak biliyor musun? Odaklanacaksın, küçük şeylerden yeniden keyif alacaksın. Ve en önemlisi, kontrol tekrar senin eline geçecek. Artık bildirimlerin değil, senin kuralların olacak. Unutma, asıl mesele dopamini silmek değil, onu yönetmeyi öğrenmektir. Gerçek hayat ekranın içinde değil. Gerçek hayat senin enerjinde, senin sisteminde. Milyoner takviyesini takip et ve kendine iyi bak. Çünkü sen yapmazsan bunu senin için kimse yapmayacak.